Herkese merhaba. Bu videoda Banggood üzerinden satın aldığım 5000 Watt tam sinüs invertörün incelemesini yapacağım. Öncelikle bu ürünü Banggood üzerinden nasıl satın alabilirsiniz? Bunun bilgisini vereceğim. Bu videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki, hemen altında vermiş olduğum indirim kodu bulunmakta. Vermiş olduğum linke girdiğinizde karşınıza böyle bir sayfa açılacaktır. Bugünkü kura göre ürünün fiyatı 2339 TL. Hemen altında da 487 TL'lik hem kargo ücreti hem de gümrük ücreti bulunmakta. Burada bir tane daha seçenek var. 12, 24, 48 volt seçenekleri var. Hangi ürün size uygunsa buradaki voltaj seçeneklerini seçerek o ürünü buradan alabilirsiniz. Ben 12 volt modelini aldım. 12 volt işaretli şu anda. Şimdi satın al diyoruz. Girmiş olduğumuz bölümde şurada kuponlar yazıyor. Burayı tıklıyoruz. Vermiş olduğum kodu buraya giriyoruz bu şekilde. Uygula dediğimizde ise tam 234 TL'lik bir indirim almış olursunuz. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse ürün 5000 Watt pik gücüne sahip. Sürekli 2500 Watt enerji verebilen tam sinüs bir inverter. Bakın buradaki açıklamalarda da yazıyor. 5000 Watt pik gücü, 2500 Watt'ta sürekli güç çekebiliyoruz. 12, 24, 48, 60 volt seçenekleri mevcut. Ürün 60 Hz olarak geliyor. Birazdan da videomun içinde de göreceksiniz. Bunu 50 Hz'e düşüreceğiz. Çok basit bir yöntem. Tabii ki içini açmamız gerekiyor. Ürünün kutu içeriği bu şekilde. Manuel İngilizce bir kullanma kılavuzu, 2 tane yedek sigorta, kutup başlıkları, 2 x 16 mm 200 dereceye kadar yanmayan bir kablo ile geliyor. Şimdi ürünün performansıyla devam edeceğiz. Böyle güçlü invertörleri düşük amperli akülerle çalıştırmak çok mantıklı olmaz. Örnek veriyorum, bu invertörümüzün pik gücü 5000 ve 2500 Watt'ta sürekli enerji veriyor. Bizim batarya kapasitemizde bu cihaz 12 volt olduğu için en az 12 volt 200 amperin üzerinde bir batarya kullanmamız gerekiyor. Biz bu üründe 12 volt 100 amper bir batarya kullanırsak bu invertörden çok da verim alamayız. 12 volt 100 amper bir batarya ortalama 1200 watt saat enerji verir. Bu invertörde 100 amper batarya kullandığımızda 1200 watt gücünde bir yük çekeriz. Daha fazlasını çektiğimizde akümüz zarar görecektir. Bunlar önemli detaylar. Ne yapmamız gerekiyor? 12 volt modelini aldıysak kesinlikle 200 amper ve üstü akü tercih etmeliyiz. 24 volt modelini alırsak da Bu sefer 24 volt 100 amper modelini seçmeliyiz. 24 volt 50 amperde seçtiğimizde yine 1200 watt saate denk gelecektir. 24 volt inverter aldığımızda mutlaka 24 volt 100 amper batarya kullanmamız gerekiyor. Daha önceden hazırlamış olduğum 12.8 volt 210 amperlik lifepo4 bataryam var. Bu bataryam benim 2C gücüne sahip. Yani kapasitesinin iki katını enerji alabiliyoruz. Yani ortalama 410 amper sürekli bize enerji verebilecek kadar güçlü bir batarya. Üzerine 4S 250 amperlik bir BMS devresi bağladım. 5000 wattlık tam sinüs invertörümü bu bataryamla besleyeceğim. Invertörümüzü çalıştırmak için bataryadan gelen kabloları invertörümüze bağlamamız gerekiyor. Invertörün şöyle arkasında iki tane bağlantı ayakları var. Kırmızı olan artıdır. Öncelikle eksi olan kabloyu invertörümüzün eksi ayağına bağlıyorum. Artı olan ayağa bağladığımızda buraya direkt olarak bir ark sesi gelecektir. Bunları yaşamak istemiyorsanız şöyle bir 470 ohmluk direncimiz var, 5 wattlık. Bunu buraya değiriyoruz. İnvertörümüzün içindeki kondansatörleri önce doldurmuş oluyoruz, arkı yaşamamak için. Şöyle bir yarım saniye tutalım. İnvertörümüzün içindeki kondansatörlerimiz dolsun. Dolduktan sonra tam dolmadığı için küçük bir ark oluştu ama o çok problem değil. Yoksa çok daha yüksek bir ark oluşurdu. Artı kutbunu da bu şekilde bağlayalım. Şu anda invertörümüz kullanıma hazır. İnvertörün üzerinde açma kapama düğmesi var. Gördüğünüz gibi açtım ve 228 volt şu anda enerji veriyor bize. Bataryamızın içinde de 13.5 volt olduğunu görebiliyoruz. İnvertörümüz tam sinüs invertör mü? Önce bunu görelim. Evet, dalga boyutlarını da görüyorsunuz. Ve invertörümüzün tam sinüs inverter olduğunu bize gösteriyor. Şuradan da çıkış hertzine baktığımızda 50 Hz görmekteyiz. Çünkü ben bunun içinden daha önce müdahale ettim. Inverter 60 Hz olarak geliyordu. 50 Hz'e düşürdüm. İçinde zaten bir tane switch düğme var. Onu bastığımızda 60 Hz, tekrar bastığımızda 50 Hz'e düşüyor. İnvertörümüzü 50 Hz ve 60 Hz olarak ayarlayabildiğimizi söylemiştim. İnvertörün içini görmüş olduğunuz gibi açtım. Şurada bir tane switch düğme gözükmekte. Bakın arkadaşlar. Bu düğmeye bastığımızda 60 Hz'e geçecektir. Multimetre üzerinde 50 Hz'i görmekteyiz. Şimdi o switch butonuna basıyorum.
Bakın arkadaşlar, 59 Hz gözüküyor şu anda. Şuradaki switch butonu bastığımda değişiyor. Şimdi tekrar basacağım. Bakın bastım ve hemen 50 Hz'e düştü arkadaşlar. Türkiye'de yoğunluk olarak 50 Hz kullanılmakta ama 60 Hz'e kullanılıyor. Bir düğmeyle cihazı 50 Hz'e de düşürebiliyoruz. Bu 5000 Watt'lık invertörümüzle evimizde hangi cihazları çalıştırabiliriz? Bunun bilgisini de vereyim. Bu cihazımızla büyük boy buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon aydınlatma gibi beyaz eşyalarımızın çoğunu bu cihazımız çalıştırabilir. Ama aynı anda çalıştırmanız sağlıklı olmaz. Çamaşır makinesi çalışırken bulaşık makinesini çalıştırdığımızda invertörümüz 2500 watt saat enerji veriyordu. Yeterli olmaz ve ikaz verir, inverter kapanır ve sürekli tekrarlarsa invertörün MOSFET'lerini yakar arkadaşlar. Kullanırken bunlara mutlaka dikkat edin. Şöyle yaklaşık 1700 watt gücünde bir kettle'ım var. Kettle'ımı bu invertörümle çalıştıracağım. Kettle'ımın düğmesine basıyorum. Evet. Fanları çalışmaya başladı. Ve batarya üzerinden tam 163 amper güç çekiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu 12 volt 100 amper bir akü olsaydı akümüz kaldırır, çalıştırırdı ama akümüzün ömrü kısa olurdu. Çünkü kapasitesinden biraz fazla enerji kullanmış olduğumuz için. Kettle'ımız şimdi kaynamaya başlayacak. İnvertörümüz ısınıyor mu? Onu da görmüş olalım arkadaşlar. MOSFET'lerin sıcaklığını bakın 24 derecelerde. Buradaki MOSFET'lere bakıyoruz. 30 derecelerde. Gördüğünüz gibi öyle çok aşırı ısınma olmuyor. Zaten 168 amperlik bir güç çekiyor şu anda. Kettle'ımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynadı. 1700-1800 watt gücündeki bir su ısıtma cihazını herhangi bir zorlanmadan ve ısınmadan çok rahat çalıştırabiliyor. Yani kapasitesi arkadaşlar 2500 watt. 2500 wattın üzerine çıkmamaya gayret gösterin bu tür invertörlerde. Şunu da söyleyeyim, ürün fiyat performans bir ürünü. Çünkü 5000 watt pik gücüne sahip 2500 watt sürekli enerji verebilen tam sinüs invertörler Türkiye'de muazzam bir şekilde fiyatlı.
Şu anda bu ürünün fiyatı Türkiye'ye göre yarı yarıya az arkadaşlar. Vermiş olduğum kuponla da birazcık daha indirimli olarak bu ürünü almış olursunuz. Böyle fırsatları kaçırmayın derim. Yaklaşık 1200 watt gücünde de bir saç kurutma makinesi var. Şimdi bunu çalıştıracağım yine. Gördüğünüz gibi herhangi bir zorlanma olmadan invertörümüz bu tür cihazlarımızda çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyor. 5000 watt pik gücüne sahip, 2500 watt sürekli enerji verebilen tam sinüs invertörün kısaca neler çalıştırabilecek, hangi aküleri kullanmamız gerekiyor, bunlar hakkında size kısa bir bilgi verdim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ben tavsiye edeceğim bir ürün. Çünkü ürünün kalitesi tam sinüs inverter olduğundan anlaşılır ve pik gücünün yarısı kapasitede sürekli bir enerji veriyorsa bu ürün gerçekten de kalitelidir. Çünkü Türkiye'de satılan ürünler de öyle. 2000 watt olan bir ürün 1000 watt sürekli bir güç enerji verir. Bu da tam böyle bir inverter. Diğer Çin markalarıyla karıştırmayın. Diğer Çin markalarında 6000 yazar. Özelliklerine bakarsın 500-1000 watt bile enerji vermez. Biraz önce zaten kettle çalıştırarak bunun kaliteli bir inverter olduğunu anlamış olduk. Sizler de bu inverter'ı beğendiyseniz, satın almak isterseniz videomun açıklama kısmında bu ürünün satış linki altında indirim kodu bulunmakta. İndirimli olarak bu ürünü Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.